Arkadaşlar merhabalar. Bugün GTA 5'te sizlerle taksicilik yapacağız. Evet, biraz zorlayıcı bir görev. <laughs> Çünkü biraz fazla çalışacağız. Yani biraz para kazanıp büyük ihtimalle oyunu daha geliştireceğiz kendimizi. Öncelikle taksi mi çağırsak? Mecbur taksi çağıracağız. No. Taksi çağıralım. Taksiyi gasp etmek zorundayız tabii ki. Mecburen o.
You got any cabs available?
I'm sending one out right now.
Thank you.
Evet, hemen geliyor taksimiz şu anda. Taksiyi gasp edeceğiz direkt olarak. Ve çalışmaya başlayacağız. Şu gelen mi acaba? Belli değil. Evet. Taksicimiz belli zaten. Gelişinden belli bizim taksicimiz olduğu. Kaçıyor. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar direkt olarak hiç uğraşmadan taksiye ver, taksiye ver, tamam.
Take that, nigga.
Sakin olun, sakin. Korkmaya gerek yok. Olur böyle şeyler her zaman için. Kardeşim insene. İn. Aa, gasp ettiğimiz için bilmiyor. Biz hep gasp ediyorduk ya böyle. Şuradan mı gideceğiz acaba?
I think I'm freaking out.
Tamam, oldu. Aa. <laughs> Ama ben hep yapıyordum onu ya. Acaba dövünce mi oluyor?
I look after it, homie, for real.
Tamam, oldu oldu. Alırken ooo, para da kazandık, güzel. Şimdi bizi kapatalım da. Oo. Sakin olalım polis abiler. Lütfen hani kavgaya gerek yok şu anda. Oo, helikopter de geliyor galiba şuradan. Kaçacağız zaten, hani alışık olduğumuz durumlar. Hileyle kapatabiliriz normalde de gerek yok. Oo, taksimiz sıfırda, çizilmesin. Polis abiler de dikkat etse vurmasa. Aa, aa. Ama sıfırdı bu taksi ya. Ya polis. Olmadı ki ama şimdi böyle kirve. Oo, arkada görev gördüm. Polisler vurur mu? Arkadaşlar polislerin ehliyet olmadığını düşünüyorum buradaki. <laughs> Burada bir kırmızılık vardı sanki. Nereye gitti o, haritada bir şeyler gördüm. Hadi ama ya, hadi. Bırakın peşimi. Bir 10 dakika bırakmıyoruz zaten böyle. Oo.
Geleceğim mi abi? Amin amin. Ne anlatıyorlar acaba? Selamlar selamlar. Arkadaşlar polisler nerede kaldı? Yetişemiyorlar bize ya. <clears throat> Orada GTA 5 çok oynamadım. Aldım ama öyle sadece zevkine bazen böyle giriyordum. Hiç görev falan da yapmadım. Yani evet, ayrıldılar peşimden. Evet.
Any jobs I can pick up?
This is dispatch.
Merhabalar.
I got a job going right now.
Müşteri tamam. Evet.
I'm on it.
Neredeymiş? Oo, güzel. Oo, Ami.
Copy that. You should only be a block or two away.
Tamam kardeşim benim, sağ olasın. Adamsın. Evet. Müşterimiz burada bir yerde. Ben çöp kutusunun arkasında ne işin var senin? Atla Osman, hadi atla.
Get moving.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Destination. Evet, haritada takip ediyoruz arkadaşlar. Hani bu serinin devamını gelmesini isterseniz like mike gerek yok öyle. Hani yorumlara yazarsanız devam etsin falan fistan. Okeyim ben yani. Zevkli zaten. Akşama kadar oyun oynuyoruz. Evet. Şimdi kardeşimizi bırakıyoruz oraya. Mesut komiser göreve gidiyor. Hop. Şoförlüğümüze sorgulamasın kimse arkadaşlar. Yapıyoruz bir şeyler ya. Allah. Arkadan biraz küfür yiyoruz ama. Olur böyle şeyler. Sana da değil. Çıkar mısın kardeşim? Uy, bir şeyler oluyor. Evet. Hop. Güzel ya. GTA 5. Oo, oo. Yine çarpmadık bir yere ya. Çarptık mı az önce? Tam göremedim orayı da. Ne çarpmadık kime geliyor. Hop. Geçen bayağıdır oynamıyordum. Öyle bir oyun indirdim, açtım. Direkt olarak <laughs> şeyden dedim, korna falan nereden çalınıyordu acaba? Buradan bağlanamayız oraya. Kestiremedim de. Ve aynı şekilde bir taksicilik yapıyordum yine. Para kazanmak, ekmek parası işte malum. Aa, bu dayı buraya geldi. İşte yanlışlıkla ışık açacağım diye arabadan atladık, öldük ya. De şöyle bir denize doğru falan gidiyorduk böyle kumsalda falan. Orada öldük.
Yo, good looking out.
Parayı vereceksin değil mi Osman? Oo, tip de verdi, adamsın. 243 dolar hanemize yazdırdık. Aynen bundan. Arkadaşlar ne kadar para kazanacağız acaba? Fikriniz var mı?
I'm open for a pickup.
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
O E'den de korna.
Oh yeah, I'll take that one.
Nereden? Evet.
Good, good. It looks like you're close.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya şu diğer arabalarla taksicilik yapmamak çok kötü ya. Buyurun efendim, bekliyordum zaten sizi. Sen de gelecek mi? Kardeşim merak etme, biz çarpmayız öyle. Evet. Tamam, arkadan polisler vurdu yani, biz vurmadık. Çıkar mısın abla? Sokağın ortasında duruyorlar. Böyle saçmalık olur mu ya? Evet. Gelmeyin gelmeyin, çikolata yok. Oo. Tamamdır. Tamam, çok ufak bir çiziğimiz var sadece. Çok bir şey yok. Devam ediyoruz. Stop yazıyor, görmüyor musunuz? Bakın bu sorundan sizi ömür boyu kurtardım, gördünüz mü? Dua etmeniz lazım bana burada. Evet. Evet. Gidiyoruz şu anda. Ne var be abla be? Ne anlatıyorum be? Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Terbiyesiz sene. Türkiye'de araba sürme şartları işte. <laughs> Türkiye'de aynı bu şekilde değil mi? Hani bir böyle dönmeye çalışsa bir anda gaza basıyor böyle Türk şoförleri. Niye böyleyiz acaba ama ben de öyle yapıyorum. <laughs> Şaka yaptım bu arada. Kesinlikle inanmayın böyle şeylere. Çıkar mısın abla? Bak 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 bak. Oyun oynuyor, oyun oyun. Bak küfür ediyor bize terbiyesiz. Bunda selektör atma olsa çok güzel olacak ya. Ya bu abla bizi niye daha başına götürüyor? Akasya Durağı gibi böyle şey vardı ya, Sinan'ı falan bilmem bir yere götürüyorlardı. Hop. Taksiyi maksiyi gasp ediyorlardı. Bir tane hoca vardı. Hop. Ufak ufak bir çizik, ufak bir çizik. Merak etmeyin. Ufak böyle bir çıtır hasarlı. Sana da değil. Arkadaşlar Akasya bu şey GTA 5 Akasya Durağı diye koyabiliriz burayı. Nuri Baba'nın evine ziyarete gidebiliriz. <laughs> Oo ne güzel bak ya. Ablamız köyüne geldi herhalde. 300 kilometre yol geldik. Oo. Çıkar mısın? Ablayı yetiştirmeye çalışıyoruz acilinden. Şuraya bırakalım ablamızı. Evet. Oo, 381'de buradan aldık. Çok güzel. 381. Evet.
Anything going dispatch?
Çok güzel para kazanıyoruz şu anda. Helalimizdeyiz. Kesinlikle haramla işimiz yok. Tamamen helal para kazanma derdindeyiz kardeşim biz. GTA 5 helal hayatlar. Merhabalar. Taksi buyurun taksi. Downtown.
I've got places to goddamn go.
Abi böyle yapıyoruz taksicilik bazen tabii. Bazen oluyor. Ekmeğimizdeyiz, yolumuzdayız her zaman gibi ama bazen de böyle paramızı vermeyen şeyler oluyor.
Punk scum.
Onlara da hadlerini bildiriyoruz tabii ki ama sonradan polis peşimize takılıyor bazen. Onları atlatana kadar biraz uzun zaman geçiyor ama işte roket atar tuttuğumuz zaman adamlara bir şey yapamıyorlar. Mecburen vermek zorunda kalıyorlar. Bu ışıklar nereden açılıyor ya? Evet. Evet. Çıkar mısın kardeşim? Allah Allah. Işıklarımız kapalı. Oo, dip gaz gidiyoruz be. Akasya yollar, sarı melekler. Abicim. Gider misin kardeşim? Gitmiyor da terbiyesiz ya. La kardeş ben de gelin mi la? Pardon, özür dilerim, özür dilerim. Ben gidiyorum. Özür dilerim. Ben görmediniz sen. Ben sizi tanımıyorum. Babacım buralar nasıl bir yollar böyle ya? Çok enteresan yollardan geçiyoruz bakın. Aa, görmedim ya. Çok pardon. <laughs> Yolda git git bitmiyor arkadaş. Bunlar dağ bayırlı ne yapıyorlar buralarda ya? Oo. Taksimizin de arkası çok kötü oldu. Yaptırsak mı acaba? Gerek yok ya. Oo. Ne anlatıyorsun sen ya? Bura nereymiş ya? Ha, buraya geçen de gelmiştim ben.
I hate you.
Oo, 157. Lan tip niye vermedin? Bak moralim bozuldu şu anda.
Hey, what you got, dispatch?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
You can get that one to me.
Kapıyı da kapatmamış. Puşta bak.
Perfect. They're right around the corner from you.
Nuri Baba. Nuri Baba'nın kredi borçlarını ödüyoruz bugün de.
Taxi!
Buyurun.
Man, look the fuck out.
Terbiyesize bak. Aa. Lan var ya şurada müşterim olmayacak, seni var ya kafana sıkardım da. Dua et müşterim var benim burada.
Let's go, please.
Terbiyesiz ahlaksız seni. Abicim sen de çıksana, sollayacaktım ne güzel sizi ya. Terbiyesizler.
Akasya yollar, sarı melek. Akasya yollarımızın ikinci tur videosunu isterseniz yoruma yazın arkadaşlar. Dediğim gibi patlatırız bir şeyler daha, ne olacak? Güzel oluyor ya. Sardı böyle GTA 5 taksicilik falan çok keyif veriyor bana. Biraz şehir yollarında olsak daha güzel olacak da işte saçma salak bizi bu yollara getiriyorlar. Hiç keyifli olmuyor böylesi de. İstediğiniz başka oyunlar varsa zaten... Pardon ablacığım. Çok özür dilerim. Ama arabanın ön takımı şey yaptım. Ses geliyordu, ona baktım sadece hala geliyor mu diye. İstediğiniz başka videolar varsa söyleyin bana. Dediğim gibi ona göre ben şey yaparım. Var zaten bir sürü oyun var. GTA 5 falan harici Valorant çektik dün. Denedim öyle bir şeyler de çok tutmadı neyse. <laughs> Zaten ilk videodan da böyle bir 2 milyon falan izlenme bekledim de başaramadık onu. Neyse bir dahakine artık. Pardon. Aa, kardeşim.
This car is gonna fall apart.
Niye vuruyorsun bana ya? Terbiyesiz. Dua et müşterimiz var. Sen de kafanı sıkardım yoksa. Ya bu arkadaşlar niye bu kadar kuralsız gidiyorlar ya? Bak yeşil ışıkta bekliyor eşekler. Kırmızıda geçiyorlar. Ne kadar terbiyesiz. Aa!
Oh, shit! Shit! Can't you drive?
Aa bakın. Kaputum kalktı. Ama <laughs> araba tamir oldu. Bak kırmızıda geçiyor. Terbiyesiz, ahlaksız. Müşterimiz bize tip verir inşallah.
Thanks.
Rica ederiz. You are welcome. Oo, 189 da buradan aldık. Çok güzel.
Let me know if you got a pickup for me.
I got a pickup not too far from you. Sending you the address now.
Ha, konuşma.
I'm on it.
Allah'ım ya Rabbim, canımı sıkıyorlar burada benim ya.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Arkadaşlar 1000 dolar kazandık mı ya? Malum ekmek parası.
Stop that chariot.
Taksi. Buyurun efendim. Akasya yollar. Osman Agam nereye gidersin?
Let's get this chariot in motion.
Jesus, watch it.
Camımızda ufak çizikler var. Yani öyle olacak şeyler bunlar biliyorsunuz. Olmaması mümkün değil tabii ki. Hey, merhabalar. Merhabalar. Şuradan geçelim hemen. Arkadaşlar kestirme yollar kullanıyoruz biliyorsunuz. Müşterimize fazla taksimetre yazmasın diye. Aa, tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Camda çizik olduğundan kaynaklı biraz buğulanmış bir de ondan kaynaklı göremedim yolu tam. Ama normal yani böyle şeyler. Arka stopu çok gözüm almıştı da ondan şey yaptım. Arkadaşı uyardım sadece ufak bir, hemen kapattı sağ olsun da. Pardon. Şerit hepimizin kardeşim, devam et.
Evet, güzel kardeşimiz, çıkar mısın şuradan? Tamam, güzel, yine köy yollarındayız. Kardeşim normal yol yok mu ya? Allah. Bizi böyle normal yollara götürseniz, böyle bir bar, club mılap gitsek. Traktör sürelim mi? Bir sonraki videoda traktör videosu gelir mi? Babacım sen de nereye gidiyorsun? 2 mil, 2 mile yol gittik resmen ya. Aa, aa. Çılgın taksici yollarda. Sinan Kaya. Jettir baba. Şuradan atlardım aslında da müşteri korkup bir daha binmez arabamıza diye malum. Hiçbir zaman için para önemli değil bizlerde, biliyorsunuz. Önemli olan müşteri memnuniyetimiz. Yoksa şu yollardan basar gideriz. Hop, bakın gördünüz mü?
You turned the ground upside down.
Çok teşekkür ederim kardeşim benim. O hareketi bu arada sayılı yapan insanlardandır. Kardeşim. Ama bak böyle annene küfür yersin sürekli sürekli bu hareketleri yaparsan. Ya bu stopları kaldırsanız da şuradan. Kim duracak burada bir de? Arkadaşlar bu puştun kaçacağını düşünüyorum nedense. Onun için elimiz silahta hazır bekleyelim biz yine. Hiç güven vermedi bak, inmiyor bile pezevenk.
God bless you and thank you.
Rica ederiz. Oo, 320 dolar da bundan aldık ama bu çok dolandırdı bize. 21 tamam. Arkadaşlar güzel para kazandık ha.
Hey, what you got, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
Şehir merkezine giden müşterimiz yok mu ya?
Oh, yeah, I'll take that one.
Allah bir şehir. Taksi de gitmiyor artık.
Okay, all yours. You're not far away.
Köyde resmen taksicilik yapıyoruz. Arabanın da gideceği yok.
Taxi!
Buyurun benim. O tır da güzelmiş dayı.
What's going on?
Binsene.
Get moving, pussy.
İyi iyi, bu yakına gidiyor en azından. Ne konuşuyorsun lan sen? İskelet. Bak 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 dayıma bak. Dayıcım arkadaki şey güzelmiş, onu söylemek için durdum, yoksa durmazdım. Oo, dümdük gidecek yani.
Güzel. Gidiyoruz. Oo, bu da güzelmiş bak. Araba da güzelmiş. Lan ne yapıyorsunuz lan? Ha, pardon.
Kicking motherfuckers out.
Pardon, çok özür dilerim. İyi misiniz kardeşim benim? İyisiniz umarım. Yolda giderken işte Allah'ın işi ya. Hiç olmayacak bir şey olsun.
Asshole! Yo, good looking out.
Bu da 82 dolar verdi fakir. 82'de böyle aldık. Güzel. Son bir tane daha yapalım o zaman, gidelim arkadaşlar.
How's it looking out there, dispatch?
Yeah, call just came in. It's up on your GPS now.
Evet hadi.
I got it.
Oo, 83 mile bu adamı 50 mile bıraktık biz ya.
Perfect. They're right around the corner from you.
Bundan bir 300, 400, 500, 600 dolar almamız lazım en az. Vermezse kafasına sıkacağım çünkü. Vermezse cebindeki bütün parayı gasp edeceğim. Ne terbiyesizlik ya. Bu kadar yol bizi götürüyor. Hiç utanmıyor da. Burada da kardeşim, burada da kestirme var. Sen de bize uzatmadan götürüyorsun ya. Vallahi kestirme yolumuz var bu kadar. Hiç bizi düşünmüyorsun ya. Bir anda 50 mailden nerelere düştük.
I need a taxi.
Gel lan Osman. Allah'ım.
I've got places to goddamn go.
Ne Afgan mısın sen? Allah'ım ya Rab. Ümit Özdağ. Ümit hocam ya. Çağıracağım bu adamı buraya. Hepsini gönderecek bu ülkeden. Çıksanıza kardeşim. Allah Allah. Hop hop. <laughs> Arkadaşlar bu arkadaşın güzel para vermesi kesin gerekiyor bu arada. Vermezse eğer kavga çıkar. Bu kesin yani bu. Sen ne yapıyorsun lan sokağın ortasında? Ay biz motosikletli geçti yanımızda. Nere nere hastana, danalar gelmiş bastana. Kardeşim ne yapıyorsun ama niye vuruyorsun arabaya? Konuşma. Evet Murtaza, ne yapıyorsun sen buralarda? Ülkenize gitmeyi düşünmüyor musunuz yoksa? Arkadaşlar Allah bu Akasya taksi bizi yordu ya. Bak. Biz ziyaret edebileceğimiz mekanlar var mıdır acaba? Bar, pavyon falan buralarda. Ya böyle bir yol olabilir mi ya? Kardeşim sen ne yapacaksın buralarda ya? Ha Şile Şile. Şile'ye mi götürüyorsun bizi, ne yapıyorsun? Baksana şu yola ya. Allah belanı vermesin ya. Kardeşim. Allah cezanızı vermesin lütfen. Ekmek teknemiz yıkıldı ya.
Bak seni kestirmeden getirdim farkındaysın. Güzel para vermen kesin gerekiyor. Lan bu köprüye baksana. Nasıl köprü bu?
Fun time.
Arkadaşlar biz bu kadar yol gelip bu kadar para... Neyse az bir şey daha aldık. Ekmek teknemize binelim biz gidelim en iyisi. Lan nere lan nere nasıl? Ufak ufak çiziklerimiz var birkaç tane. Olabilecek şeyler bunlar da biliyorsunuz. Çiziksiz araba olmaz. Hasarsız arabaya taksiciler binmez. Taksiciler öyle şeyleri sevmez. Onun için biz gidelim buradan en iyisi. Allah Allah. Ambulans geliyor herhalde. Lan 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 ekmek teknemiz yıkıldı lan. Lan yıkıldı lan. Lan var ya beni sinirlendirdiniz şimdi lan. Lan var ya. Lan beni çok sinirlendirdiniz lan. Ne konuşuyorsun lan? He, ne konuşuyorsun lan Ömer? Ne konuşuyorsunuz lan? He, ne konuşuyorsunuz lan? Ne konuşuyorsunuz lan? Ha, konuşmayın lan. Konuşmayın lan. Konuşmayın lan. Adamı delirtmeyin. Deli misiniz lan siz? Bana niye vuruyorsunuz lan? He? Bana niye vuruyorsunuz? Ne terbiyesizlik. Arkadaşlar bu terbiyesizler bizi öldürdü ya. Ne ufak bir hesap yaparsak da tam tamına 321 bir almıştık. 243 bir aldık. 189 aldık bir tane. 381 aldık. 157 aldık. Bir de 82 aldık. Bir de 271 vermişti galiba puşt. Arkadaşlar 1644 TL ile bugünü kapatıyoruz. Biraz hastane masraflarımız oldu tabii ki. Olabilecek şeyler bunlar da. Yani hastaneye masraf etmeyeceğiz de nereye edeceğiz sonuçta? Değil mi? Dayı nereye git? Bana lan utanmadan silah mı sıkıyorsun lan? Oğlum ben füze atıyorum sen bana silah sıkıyorsun. İbiş. Değil mi arkadaşlar? Buraya parayı vermezsek biz nereye vereceğiz başka? Sana oldu ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Böyle videoların devamının gelmesi isterseniz yorum yazabilirsiniz. Çok bir şey istemiyorum zaten. Devam ederiz ya. Oynuyorum zaten akşama kadar. Teşekkürler.